Merhaba. Bu gördüğünüz doküman adım adım kariyer planlama, meslek, bölüm ve üniversite tercihi için yapılması gereken tüm adımları, bilinmesi gereken tüm detayları kapsıyor. Şu anda birçok genç tercih döneminde tercihlerle ilgili yana yakıla çeşitli bilgiler almaya çalışıyor. Bir sakinleşip, durup, geriye çekilip aslında bu dönemde adım adım hangi konuları bilmek gerektiği, adım adım neler yapmak gerektiği ve bunlarla ilgili bilinmesi gereken detaylar bu dokümanda. Dokümanın PDF versiyonu çıktı alınabilir, net PDF versiyonu Kariyer Eğitim Platformu.com.tr'de. PDF'ini aldığınızda bu dokümanda farklı dokümanlara linkler de buluyorsunuz. Farklı dokümanları kullanabileceğiniz, farklı videolara ulaşabileceğiniz PDF versiyonunu aldığınızda gördüğünüz gibi görselin içinde tıklanabilir çeşitli alanlar var. Önce kariyer farkındalığıyla başlayan, sonra kendini tanıma ve hedef belirlemeyle devam eden, ardından kendine ve hedeflerine uygun meslek ve ona uygun bölüm alternatifi seçmeyi sağlayan, sonrasında da üniversiteyi ve şehri seçim konusunda yol gösterirken hangi bilgilere sahip olmak gerektiğini gösteren, en sonunda da tercih listesini ne kadar yukarıdan ne kadar aşağıdan nasıl bir sıralamayla yapmak gerektiğini anlatan her şeyin bir arada olduğu bir doküman.